Arkadaşlar merhaba. Koronavirüs nedeniyle bu aralar hepimiz evdeyiz ama evde kahve içmeyi de ihmal etmiyoruz. Size bugün Chemex'i nasıl demleyeceğimi göstereceğim. Öncelikle tabii ki Chemex'imizin olması gerekiyor. Chemex filtremizin olması gerekiyor. Ve ucu bu şekilde bir çaydanlığımızın olması gerekiyor. Bunları internetten herhangi bir kahve ekipmanı satan bir yerden bulabilirsiniz diye düşünüyorum. Bu demlemelerde belli püf noktalar var. Onlardan bahsedeceğim. Bir de hassas tartımız var. Eğer bundan elinizde yoksa bir bardağın milimini biliyorsanız eğer buna göre demleyebilirsiniz. Tartımızı açıyoruz. Genellikle oranımız 1'e 15 oluyor. Yani 1 gram kahveye 15 gram su şeklinde oluyor. Size Chemex'in filtresini de göstereyim. Chemex filtresi normalde açıldığında bu şekilde bir filtre, kare bir filtre. Chemex filtremizi üç tarafı bir şekilde, bir tarafı bir şekilde olacak şekilde ayırıyoruz. Bu kalın tarafı uç noktasına geliyor. Ve filtremizi ıslatıyoruz. Islatmamızın bir nedeni kahveye filtrenin tadının geçmemesi. Bu nedenle filtreyi ıslatmak çok önemli. Kesinlikle her yerine yapışacak şekilde ıslatıyoruz. Diğer bir sebebi ise Chemex'imizi ısıtmak amacıyla. Bu arada biraz bardağımızı da ısıtabiliriz. Çünkü genellikle demleme içen insanlar bu kahvelerin biraz soğuk olduğundan yakınıyorlar. İçerisini sallıyoruz ve boşaltıyoruz. Kahvemizi Chemex'e V60'a göre çektirmemiz lazım ne de içiyorsak eğer. Çünkü Chemex daha kalın bir filtre olduğu için daha kalın bir kahve öğütücü olması gerekiyor. Ve kahvemi koyuyorum içerisine. Düzeltiyorum. Yağımızı alıp süremizi başlatıp ortadan döküyoruz kahvemizi ilk olarak. Kenarlarına doğru iyice kahvemizi ıslatıyoruz ve bir 25 saniye kadar bekliyoruz gaz çıkışı gerçekleşsin diye. Baloncuklar oluşuyor içerisinde. Şu şekilde göstereyim. Bu kabarcıkların Gitmesini bekliyoruz. Tekrar ortadan döküyoruz. Ve yanlara doğru kahvemizi ıslatıyoruz. Chemex'in diğer filtrelerden farkı biraz daha aromaları bize vermesi. Mesela biz Etiyopya çekirdeği tercih ettik. İçerisindeki tadım notları limon, şeftali ve mandalina. Genellikle biz bu tatları Chemex demlediğimizde daha çok alırız. Blooming yaparak devam ediyoruz. Kahvemiz 2 ila 3 dakika arasında demlenmiş olması gerekiyor. Çok fazla filtreye su dökmüyoruz. Bunun sebebi de tekrar dediğim gibi filtrenin tadının geçmesini istemiyoruz. Bu arada suyumuzun da yaklaşık 93-94 derece civarında olması gerekiyor. Bunun için de yapacağımız şey, evlerimizde kettle'larımız var. Su kaynadıktan sonra biraz kenarda bekleterek suyun 93 dereceye düşmesini beklersek eğer daha doğru bir kahve içmiş oluruz. Kahvemizin biraz dibe çökmesini beklememiz gerekiyor ama çok da dibini görmememiz lazım kahvenin, çünkü o acımsı tadın geçmemesi lazım. Şu an 2 dakika oldu. Bir 20-30 saniye daha bekleyip filtreyi alacağım. Chemex'te daha aromatik çekirdekler de tercih edebilirsiniz bu arada. Şu an 2 dakika 20 saniye oldu. Filtremi yavaşça alıyorum. Dibe çökmesini de beklemiyoruz. Ve demledikten sonra kahvemizi şu şekilde karıştırmamız gerekiyor ki iyice birleşsin. Ve suyumuzu da dökerek sıcak suyumuzu. Kahvemizi hava aldırarak Chemex dökmemiz lazım. Kahve havayla temas ettiğinde daha güzel bir tat verir. Aromalarını belli eder. Ve ilk yudumu alırken hep höpürdetmemiz gerekir. Daha güzel bir tat alırız. Çok güzel olmuş. Afiyet olsun sizlere de.